Çınarlarının gölgesinde huzur bulduğum, öylesine köklü, öylesine asil, hayallerimin özü, gökyüzündeki umutlarımın sahibi, ey Abdi Paşa! Sen var ya sen, memleket sevdamın öteki adısın. Ülke olarak iki bin on dokuz yılında yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Yol güzel, yolcular güzel. Yolculuğunuzda sırdaşınız, dostunuz, kardeşiniz, evladınız olmak isterim. Bilirim, kanayan ve canınızı yakan yaralarınız var. Yaralarınıza merhem olmama müsaade edin. Bilirim, heybenizde omuzlarınıza ağır gelen yükünüz ve dertleriniz var. Müsaade verin, heybenizi taşıyan, dertlerinize ortak olan olayım. Çınarları neredeyse gökyüzünü delen, masallara, romanlara konu edebilecek kadar eşsiz güzellikte ve bir o kadar da gelişmeye uygun coğrafik özelliklere sahip olan beldemizin elbette eksiklikleri, çözüm bekleyen sorunları bulunmaktadır. Abdipaşa beldemiz, Bartın, Safranbolu ana yolu üzerinde olmasına rağmen gelişimde hak ettiği yere ekonomik ve sosyal, kültürel seviyeye ulaşmamıştır. Bu gelişilmemişlik düzeyi elbette belde halkının eğitim, sağlık, sanat, tarım, hayvancılık, sanayi, altyapı, kentleşme ve inşa gibi temel gereksinimlerinin layık olduğu düzeye sahip olmamasına sebebiyet vermiştir. Neredeyse kırk yılı Avrupa'da geçmiş, Avrupalı Türk Girişimciler Birliği'nde iş adamı olarak yönetim kurulu üyeliği görevinde buluşmuş bir kardeşiniz olarak diyorum ki, bilgi birikimi ve deneyimimi güzel beldemizin gelişimiyle kalkınmasında değerlendirebilmek için aday adayı olmaya karar verdim. Emin olunuz, beldemizi çok iyi gözlemledim ve analiz ettim. Gözlemlerim sonucu sorunları gördüm. Bu sorunlar çözümsüz değildir. Yaşadığımız güzel beldemizin kaderini değiştirmek için otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde gerçekleştirecek olan mahalli idareler genel seçimlerinde Abdipaşa beldemizin belediye başkan aday adayı olmaya karar verdim. Aday adaylığımı açıklarken bu kutlu yolculukta el ele, gönül gönüle sizlere koşmak istediğimi bilmenizi istiyorum. Yüreklerinize beni kabul edin. Ellerimizle yüreklerimiz kenetlensin, başarıyı birlikte kucaklayalım.
Birlikte yol yürümekten her zaman onur ve gurur duyduğum çok kıymetli hemşirelerimden desteklerinizi bekliyor, saygılarımı muhabbet ve sevgiyle sunuyorum. Sevgili hemşirelerim, hüsnü zan ile huzurlarınıza geldim. Yunus Emre, gelin birlikte olalım, işi kolay kılalım diyor. Ben de diyorum ki, gelin birlik olalım, işi kolay kılalım, beldemizi şehri diyar yapalım. Abdipaşa Belediye Başkan Aday Adayı Müjdat Gür.